Herkese merhaba arkadaşlar. Caniler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iki, e, kitap serisinin ikinci bölümündeyiz. Neden diyorsanız çünkü geçen videoda bayağı bir like atmışsınız, bayağı bir beğenmişsiniz. Arkadaşlar kanalıma abone oluyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Videoları da beğeniyorsunuz. O yüzden geçen videoyu beğendiğiniz için bu videoyu yine çekiyorum. Ama Kral Şakir yanımızda yok. Niye diyorsanız çok uzun zaten. iki yüz sayfayı ben nereden okuyayım arkadaşlar yani. Yazık, bana da yazık. Ben de bir insanım. Arkadaşlar Andy'yi yukarı oturtturduk kitapları saymak için. Şimdi sayalım. İlki Büyük Şans. Okudunuz mu arkadaşlar? Çekiyorum. İkincisi Süper Dedektif Kayıp Kız. Okudunuz mu? Çekiyorum. Son olarak Soğuktan Korkmayan Tek Kuş. Okudunuz mu? Tamam. Arkadaşlar asıl olayımız şu. Üç tane kitap getirdim. Şunları kurcalayacağım. Böyle gözlerimi kapatacağım. Hangisi elime gelirse onu okuyacağım bugün. Hadi de devam edelim hızlıca. Hadi şunu şöyle kurcala kurcala şöyle. Bir tane seçiyorum. Seç. Şunu mu seçsem? Şunu. Şunu. Aa, büyük şans geldi. O zaman bunları atıyoruz. Evet arkadaşlar, başlayalım. Arkadaşlar hazır olun. Alıyorum kitabı ve başlıyoruz. Başlayalım bakalım. Çayını iç. Small Town Futbol Kulübü'nün yeni patronu Ray Martin çok mutluydu. Maçın neredeyse yarısı bitmişti ve takımı bir sıfır öndeydi. Ray takımıyla konuşmak için soyunma odasına koştu. on bir bardak çay oyuncuları bekliyordu. Takım içeri girdi ve takım içeri girdi. Hepsi de yorgun ama mutlu görünüyorlardı. Aferin çocuklar diye gülümsedi Ray. Susamış olmalısınız. Hala, hala sıcakken çaylarınızı için. Bir dakika içinde içmiş olursun, oluruz patron, dedi takım kaptanı Steve. Sonra da oyuncular tek tek bardaklarını alıp duşlara doğru gittiler. Döndüklerinde bardakları boştu. Bu çok tuhaf diye düşündü Ray. Duşta çay içmek. Kaptan Steve bardağını aldı. Duş bölümüne geçip bardağı lavaboya boşalttı. Neler oluyor dedi Ray. Steve korkudan havaya sıçradı ve bardağını düşürdü. Kırılan bardağın sesi diğer oyuncuların telaşla odaya girmesine sebep olmuştu.
Bu onun hatasıydı diye sızlandı Steve. Beni telaşlandırdı. Şimdi ne yapacağız dedi kaleci Nick. Belki de yapıştırabiliriz dedi Steve. Biri bana burada neler olduğunu anlatacak mı dedi Ray. Neden hepiniz bir çaylarınızı lavaboya döktünüz? Kimse konuşamıyordu. Evet, çünkü tadı pek hoş değildi. Peki, bir kırık bardak için bu telaş niye? Hilda diye fısıldadı birisi. Hilda da, Hilda da kim? Çayı yapan o diye tısladı Nick. O zaman gidip ona çayının pek de iyi olmadığını söyleye, söylerim. Şişt diye takım sizi duyacak, elbette duyacak dedi Ray. Tamam tanırım dedi Nick. Bir grup adam yaşlı minik bir çaycı bayandan mı korkuyor? Şey, dedi oyunculardan biri. O pek de minik sayılmaz. Pek de yaşlı değil zaten, dedi bir diğeri. Ve biz de onda, ondan korkmuyoruz, dedi Steve. Ondan ödümüz patlıyor. Bu kadar yeter, dedi Ray. Şu Hilda'yı nerede bulabilirim? Çay tezgahında dedi Nick. Ray kapıya yöneldi. İyi şanslar dedi birisi. Ray Hilda ile tanışır. Çay tezgahı eski bir karavandı. Bu Ray karavanın önündeki taraftarların oluşturduğu kuyruğa katıldı. Az sütlü ve şekersiz bir çayı lütfen, dedi iri bir adam. Ben nasıl verirsem çayı öyle alırsın diyen kar- karavanın içinden bir ses adeta patlayarak cevap verdi. Sıradaki diğer adamın elindeki zaten bir bardak çay vardı. Pardon dedi kibarca. Evet diye patladı ses. Rahatsız ettiğim için üzgünüm diye devam etti adam. Fakat bu çay pek güzel değil. Ne dedin sen? Karavan sallanmaya başladı. Titriyor ve sarsılıyordu. Kapı menteşelerini atarak hızla açıldı. Kapının olması gereken boşlukta Hilda göründü. Üzerinde yeşil bir etek, bir önlük, kırmızı botlar ve üstünde Small F K Yazan bir kazak vardı Hilda diye yutkundu Ray. Hilda kollarını sıvayarak karavandan dışarı çıktı. Adama doğru yürüdü. Çayımdan şikayet eden küçük mızmalara ne yaparım biliyor musun? Bil, bil, bilmiyorum diye kekeledi adam. Bunu yaparım dedi Hilda. Hilda adamı tuttuğu gibi omuzunun üzerine aldı. Sonra da sahaya doğru yürüdü. İmdat diye haykırdı adam. Hilda kalenin yanına gitti. Adamı başının üzerine kaldırıp kale direğinin tepesine oturttu. İndir beni diye seslendi adam. Hilda çay tezgahının başına geri döndü. Neye bakıyorsun sen? Dedi taraftarlardan birine. Hiçbir şeye. Yerdeki o bardak senin mi? Ben şey, onu çöpe at. Hilda tekrar karavana gitti. Şimdi dedi başka şikayeti olan. Hilda ile maçtan sonra konuşsam iyi olacak dedi Ray kendi kendine. Bir grup taraftar kale direğinin tepesindeki adama inmesi için yardım ettiler. Pardon dedi Ray onlara. Fakat eğer çay berbat, berbatsa neden alıyorsunuz? Taraftarlardan biri çay tezgahına bakıp sorun yok, Hilda başka bir yere bakıyor dedi. Eğer bir bardak çay almazsanız diye fısıldadı biri, dışarı çıkıp size zorla iki tane içiriyor. Bu yüzden dedi bir başkası. Bir bardak alıp dökmek daha güvenli. Ray çevre, çevresine bakındı. Çimlerin her yerinde çay izleri vardı. Bu kadın buradan gitmeli dedi Ray kendi kendine. Ray soyunma odasından içeri girdi. Oyuncular ikinci yarı için az önce çıkmışlardı. Ray oyunu izlemek yerine odada bir aşağı bir yukarı yürüyüp duruyor. Oyun Smelter F K'nın üç bir galibiyeti ile sonra sona erdi. Oyuncular soyunma odasından girilirken Ray de sırtlarını sıvazlıyordu. Şimdi dedi cesurca Hilda'yı görmeye gidiyorum. Oyuncular duşların olduğu bölümde toplandıkları kaleci Nick Steven omuzuna tırmandı. Pencereden dışarı baktı. Neler oluyor diye sordu diğerleri. Çay tezgahı, tezgahına ulaştı. Evet. Hilda ile konuşuyor. Oo, olamaz, geri geliyor. Oyuncular Nick'i pencereden asılı her halde bırakıp hızla duş bölümünden çıktılar. "Hey çocuklar," diye seslendi Nick. "İndirin beni." Soyunma odasının kapısı açıldı. Başından biri, başında biri çay semaveriyle Ray içeri girdi. "Ona söyledin demek," dedi Steve. Semaveri çıkartırken soyunma odasının kapısının sertçe açıldı ve Hilda içeri daldı. "Semaverimle nereye gittiğini sanıyorsun sen?" Tam o sırada duş bölümünden korkunç bir düş, düşme sesi geldi. Herkes oraya koştu. Nick yerde yatıyordu. "Düştüm," diye homurdandı. "Bacağım çok acıyor. Gelecek hafta oynayamayacak," dedi Steve üzülerek. "Fakat bu City'ye karşı kupa maçımız," dedi Hilda. "Bütün ihtiyacım olan şey de buydu," diye gürledi Ray. "Golleri kaçıran bir kaleci ve çay yapmayan bir çaycı." "Ne dedin sen?" diye gürledi Hilda. Soyunma odası sessizliğe gömüldü. "Ben," diye başladı Ray. Aniden Hilda hıçkırıklara boğuldu. "Neler olup bittiğinin farkında değil miyim sanıyorsun?" diye içini çekti Hilda. "İnsanların çaylarını döktüklerini görüyorum. Güzel bir bardak çay yapabilmek için çok uğraştım. Ama olmuyor. Yapamıyorum. Bir şeyler hep ters gidiyor." Sonra Hilda önlüğünü başına çekip ağlamaya başladı. Oyuncular Hilda'nın öfkesinden de korkunçtu. Ray kolunu Hilda'nın omuzuna attı. "Özür dilerim," dedi. "Çayın hakkında asla kötü bir laf etmemeliydim." "Ama haklısın," diye sızlandı Hilda. Bu, bu telafi etmek için ne yapabilirim?" diye sordu Ray. Hilda yavaşça önlüğünü indirdi. Yüzünde minik bir gülümseme belirmişti. "Beni cumartesi günkü oyuna kaleci yapabilirsin." "İmkansız," dedi Ray. "Ama başka kimsemiz yok ki," dedi Steve. "Bunu düşüneceğim," dedi Ray. "Düşün," diye burnunu çekti Hilda. "Eğer cumartesi oynamazsam iki şey olur. Bir, kalecimiz olmadığı için City'ye yeniliriz. Ya diğeri, oynamama izin vermediğiniz için seni o semavere tıkarım. Baylar, dedi Ray. Size yeni kalecimiz Hilda'yı tanıştırayım. Düzgün bir kaleci.
Kalabalıktan yükselen gür sesler eşliğinde iki takım da sahaya koşarak çıktı. Hilda City taraftarlarının önündeki kaleye doğru yürüdü. Kalabalıktan bir ses, bu düzgün bir kaleci değil, bu çaycı kadın değil, bu çaycı kadın diye bağırdı. Hilda yavaşça döndü. Benim bunu kim söyledi diye kükredi. Kalabalık sessizliğe bürünmüştü. Kim konuştu dedim. Kalabalığı işaret etti. Sendin, buraya gel. Uzun bir City atkısı takmış olan adam endişeyle kalabalığın önüne doğru geldi. Evet, seni bücür diye hırladı Hilda. Burada kalenin yanında gözümün önünde otur ve geri kalan City taraftarları takımınıza tezahürat yapabilirsiniz. Ama benim hakkımda kötü şeyler söyleyemeyeceksiniz. Anladınız mı? Evet Hilda diye hep bir ağızdan cevap verdi City taraftarları. Oyun başladı. Daha ilk saniyelerde City atağa geçti. Orta oyuncusu hızla öne fırlayıp kaleye doğru yol aldı. Hilda'nın kendisine doğru koştuğunu gördüğünde gol atmak üzereydi. Groar diye bağırdı Hilda. Oyuncu o kadar şaşırmıştı ki topu yanlışlıkla seyircilerin üzerine fırlattı. City taraftarları kükredi ve top lütfen diye parmaklarını sakladı Hilda. Hilda topu alıp çim sahaya gönderdi. İlk yarının sonunda her iki takımın da sayısı yoktu. İyi oyundu millet diye gülümsedi Ray. Oyuncularla konuşmak için dolanırken gözüne gar- garip bir şey takıldı. Herkes mutluluk içinde çay içiyordu. Maç raporu. İkinci yarı başladı. Hiç kimse gol atacak gibi görünmüyordu. Hilda saatine baktı. Maçın bitme zamanı neredeyse gelmişti. Arkasındaki taraftarlara döndü. Eğer berabere kalırsak ne olacak diye sordu. Fazladan bir yarım saat daha oynayacaksınız diye bağırdı biri. Soğukta yarım saat daha dikilmek mi? Dedi Hilda. Unuttun bunu.
Sahaya doğru yürüdü. Bir City oyuncusu topu kapmıştı. Hilda ona doğru koşmaya başladı. Adam o kadar şaşırdı ki topu kendine takı- kendi takımına değil Hilda'ya pas attı. Hilda öfkeyle bağırarak bu oyunun bitmesini istiyorum. Çekilin yolumdan dedi. Bütün oyuncular da aynen öyle yaptı. Hilda gol atmış. Gol! Ne kadar çılgınmış. Hakem bitiş düdüğünü çaldı ve Smalltown takımı Hilda'yı omuzlarına alıp taşıdı. Kupayı onun tut- tutmasına izin vermişlerdi. Hilda'yı seven herkes alkışlasın dedi. Kalabalıktan biri stat taraftarların alkışlarıyla yıkılıyordu. Duydun mu? Diye bağırdı Steve. Hepsi seni seviyor. Haklısın diye bunu, burnunu çekti Hilda. Seviyorlar. Hadi, haydi şimdi kupayı çal da dolduralım. Çayla dolduralım. Bekle diye haykırdı Nick. Tekerlekli bir el arabası ittirerek sahaya geldi. Arabanın üzerine yamulmuş bir semaver duruyordu. İçindeki çayı kupaya boşalttı. Bütün oyuncular harika çaydan birer yudum aldılar. Demek çayı sen yaptın dedi Steve. Bu hikayenin sonu basitçe Nick'in artık çay yapması, Hilda'nın da kaleci olması ile bitmeliydi. Fakat Nick ayağı iyileşir iyileşmez Ray'e tekrar oynamak istediğini söyledi. Bu harika dedi Ray. Peki ya Hilda ne olacak dedi Nick. Onu bana bırak dedi Ray gülümseyerek. Hilda karavanın kapısını tamir etmeye çalışıyordu. Bir dakika durabilir misin dedi Ray. Hilda aletlerini bıraktı. Kalecimiz olduğun için teşekkür etmek isterim diye söze başladı. Fakat Nick'in ayağını artık daha iyi ve benim de kalecilik yapmamı istemiyorsun dedi Hilda. Bunu söyleyeceğimi nereden bildin diye aptal değilim dedi Hilda gözlerini mendille kurularken. Bir şey daha var dedi Ray. Kulübümüzün daha modern görünmesini istiyorum. O yüzden bu eski karavandan kurtulacağım. Ah diye burnunu çekti Hilda. Yani beni hiç istemiyorsun. Evet istiyorum diye gülümsedi Ray. Sadece ben değil tüm taraftarlar ve takım da istiyor. O yüzden seni yeni otomatik çay makinesi sorumlusu yapıyorum. Ya işte Yani seni, yani sen, dedi Hilda. Bir daha hiç çay yapmak zorunda kalmayacağımı mı söylüyorsun? Evet, dedi Ray. İşi kabul ediyorum, dedi Hilda. Hilda taraftarların çay için uzun kuyruklar oluşturmasını sağladı. Ayrıca kağıt bardakları çöp kutusuna atıp atmadıklarını da kontrol ediyordu. Artık hiç kimse çay şikayetçi değildi. Hilda kale direğini birini yap yapıştırmayalı çok uzun zaman olmuştu. Arkadaşlar okudum. Eğer beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz şuradan kanalıma abone olabilirsiniz. Beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.